Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere özellikle küçük yaştaki genç ve çocuk arasındaki yaşlarda diyelim ki çocuklarımızda oluşmuş olan ergenlik sivilceleriyle ilgili bir maske tarifinde bulunacağım. Malumunuz çocukların yaşı küçük olduğu için bu yaş grubunda çok fazla krem, tonik, solüsyon vesaire uygulamalarını çok fazla yapamıyoruz bildiğiniz gibi. Daha yüzeysel uygulamalarla baskı altına almaya çalışıyoruz. Çünkü yaşları küçük ve o yaşlarda da ulaşabilen ergenlik sivilceleri bazı çocuklarda fazla oluyor. Onun için sizlere bu noktada doğal bir maske tarifi vermek istedim arkadaşlar. Maskemizde özellikle kullanacağımız ana malzemeler şunlar. Şu şekilde hazırlıyoruz yani maskemizi. Beyaz kil arkadaşlar, yaklaşık 3 tatlı kaşığı kadar bir beyaz kil bir cilt için yeterli oluyor. Beyaz kil kullanmamızın sebebi yeşil kil cildi çok fazla kurutur ve çatlamalara sebebiyet verir. Cildin kurutulması çok iyi değildir arkadaşlar, bilginiz olsun. O yüzden beyaz kil daha az kurutan bir kilimizdir ve dermatolojik bir kildir bu. Çünkü kilin tambur edilerek üste çıkmış pudra kısmıdır bu, bilginiz olsun. Rengi böyle açık beyaz dediğimiz öyle bembeyaz olmaz alçı gibi ama beyaza yakın bir renktedir. Daha açık renktedir arkadaşlar. 3 tatlı kaşığı kadar kilimizi bir kasenin içerisine koyduktan sonra içerisine bakteri mikrop kırıcı özelliği yüksek olan ve doku yenileyici özelliği de çok yüksek olan, halk arasında çokça da bilinen ve kullanılan bir bitkimiz var. Onun öğütülmüşü, ısırgan yaprağının toz haline getirilmiş, iyice öğütülmüş hali arkadaşlar. Bundan ısırgan yaprağımızın öğütülmüşünden bir çay kaşığı ilave ediyoruz içerisine. Yine bakteri mikrop kırıcı özelliği yüksek olan ve sivilcelerde oldukça başarılı sonuçlar veren ve mükemmel kokusuyla da herkesi büyüleyen bir bitkimiz var bildiğiniz gibi. Lavanta arkadaşlar. Lavanta çiçeğinin de öğütülmüşünden yine bir çay kaşığı ekliyoruz. Lavantanın öğütülmüş hali bu rengi alır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Rengi öyle lavanta çiçeğinin rengi gibi mor renkte falan olmaz. Eflatun renkte falan olmaz. Bilginiz olsun. Böyle açık yeşil renkte oluyor. Daha sonra bu malzememizi, ana malzemelerimizin tamamını kuruyken şöyle güzelce bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle homojen karışsın diye. Sonrasında maskemize kaynatılmış, soğutulmuş su kullanırsak çok daha iyi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir miktar su ilave edip şöyle çamur kıvamına getireceğiz arkadaşlar. Ne çok cıvık olacak ne çok koyu olacak şekilde maskemizin hamurunu iyice şöyle güzelce karacağız arkadaşlar.
Maskeyi şu şekilde kullanacağız değerli arkadaşlar. Haftada bir ya da iki defa, ikiden fazla kullanmanıza gerek yok. Bilginiz olsun maskelerde. Bir ya da iki defa, özellikle duştan sonra cilt böyle nemlendikten sonra, yumuşadıktan sonra kullanılırsa çok daha iyi olur. Cilde ince bir tabaka halinde sürüp ciltte ortalama 15 dakika beklettikten sonra arkadaşlar ciltten ılık su yardımıyla yıkayaraktan arındırılır arkadaşlar. Şöyle birazcık daha su ilave edelim. Şöyle bu kıvamlarda, çok ince de olmasın, çok kalın da olmasın arkadaşlar. Çamur kıvamında. Bu bir cilde rahatlıkla yetebilecek bir miktardır. Bilginiz olsun. Bazı kişilerin yüzü daha dolgundur, daha geniştir. Biraz daha kil oranını artırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde hazırlayıp cilde dediğim gibi ince bir tabaka halinde sürüp değerli arkadaşlar cildinizde 15-20 dakika sonra çocuklardan yıkayabilirsiniz. Bu aynı zamanda siyah noktaları temizlemede de etkili bir maskedir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Siyah noktaların temizlenmesi için de yine cildin yumuşak, yani banyodan sonraki haliyle yapılmasında büyük fayda var. Yapanlara, uygulayanlara, herkese şifalı olsun diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere inşallah. Herkese sağlıklı günler.